<laughs> İnanılmaz bir şey oldu. üç voltluktan kırk sekiz voltluk motoru çalıştık. Valla bana biri böyle bir şey söyleseydi ben inanmazdım. Ama oldu. Merhaba. Bu sefer herhangi bir devre yapmayacağız. Bu sefer şöyle benim motorumda, hatta çoğu bisikletlerde sık karşılaşılan bir sorunu çözeceğiz. Bu sorun neden dolayı oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Sorunumuz şu. Elektrikli bisikletlerin tekleme sorunu. Tekleme sorunu dediğimiz şey şu. Elektrikli bisikletleri çalışır durumdayken mesela şu an bisiklet çalışıyor ve bir bakıyorsunuz aynı aniden motor bir çalışıp bir duruyor, bir çalışıp bir duruyor. Buna tekleme sorunu diyoruz. İşte bu sorun neden oluşuyor? Bundan bahsedeceğiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Eğer sizin motor hem tekleme oluyor hem de yüksek ses çıkartıyorsa, yani normalinden çok fazla ses çıkartıyorsa bu yapacağımız işlemle hiçbir ilgisi yok. Çünkü o zaman eğer yüksek ses çıkartıyorsa büyük bir ihtimalle şurada motor sensör pinleri, şöyle göstereyim, motor sensörlerinde sıkıntılar olabilir. Yani motorunuzu hangi kutupun, yani motorun rotorunda N S N S diye mıknatıs dizilimi olduğu için hangi kutbun geldiğini ölçemiyor ve bundan dolayı motorunuz çok ses çıkartıyor olabilir. Şimdi bu konuya fazla girmeyeceğim. Ben tekleme konusunu anlatacağım. Şimdi şöyle ilk başta motorumu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle motorumun değerlerini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz volt yedi yüz elli wattlık bir motor kiti. Şöyle indireyim. Şimdi ben bunu on iki volttan çalıştıracağım. Bu sorunun neden olduğunu daha iyi anlatabilmek için. Şöyle bağlantılarımı yaptım. Şu da benim gaz kablosu. Yani gaz kolu. Şöyle kablosunu toparladım. Şöyle sizin daha iyi görebilmeniz için. Bunun yay mekanizması vardı. Ben bunu bozulduğu için şöyle kendimce bir şeyler yaptım. Şöyle. Şimdi onu iptal ettim çünkü gaz basılı kalacak. Motor çalışır durumdayken gelen voltajı sizlere gösterebilmek için. Şimdi ilk başta şöyle minik bir trafo ile başlayacağız. İsterseniz siz şöyle minik bir trafo da olmaz da tabi. İsterseniz şöyle büyük bir trafoya sürücü devresi yaparak kırk sekiz voltluk bir motoru yirmi dört volttan, hatta otuz altı volttan, hatta ve hatta üç voltluk bir pille bile çalıştırabilirsiniz. Evet, çok şey geliyor. Hani olmayacak gibi görünüyor ama üç voltluk bir pille bile çalışabilir sürücüyü hiç değiştirmeden. Bize bir de kondansatör lazım olacak. Bendeki kondansatör altmış üç volt dört bin yedi yüz mikrofaradlık bir kondansatör. Bu elli volt da olabilir ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. altmış dört voltun üstünde bir kondansatör olmasın. Çünkü sürücümüzün güç ünitesinde ilk karşılaşacağımız kondansatör altmış dört voltluk kondansatör. Eğer yüksek olursa o kondansatörlere zarar verebilir. Bu yüzden Uygulayacağımız voltaj altmış dört voltun üstünde olmaması gerekiyor. Şu an benim kondansatör altmış üç voltluk fakat bu trafodan üç yüz volt civarı bir voltaj çıkacak. Birazdan yapacağım işlemle. Bu voltajın amperi düşük olduğu için kondansatörü hatta şarj etmekte bile zorlanacaktır. Ama kondansatörün bir de pick-off değeri oluyor. Yani altmış üç volt olmasına rağmen doksanları, doksan voltu falan gösteriyor. Ama normalde verdiği voltaj altmış üçtür. Güç uygulandığında altmış üç olarak görünür. Güç uygulanmadığı takdirde yükselecektir bu. Şimdi ben buna sürücü devresi yapmayacağım. Çünkü elimde şu an uygun MOSFET yok. Bunun yerine şöyle başka bir trafodan dört voltluk bir voltajı bunu uygulayacağız. Yani dört volt alternatif akımı buna uygulayacağız. Ve beynimizi bu şekilde aktifleştirerek on iki volttan çalıştırmayı sağlayacağız. Aynı zamanda bunu şöyle yapıyorum. Neden bunu yapıyorum? Sizlere birazdan örnekler halinde daha iyi anlatacağım. Elektrikli bisikletlerin tekleme sorunu aslında çok basit. kırk sekiz voltluk bir bisiklet için söylüyorum bunları. Akünün voltajı kırk dört volta düştüğünde elektrikli bisiklet, yani şu kontak kablosu voltajı ölçüyor ve sürücüyü kapatıyor. Bu şekilde motorumuz duruyor. kırk dört voltun üstüne çıktığında, yanlış hatırlamıyorsam kırk altı civarlarında motor tekrardan çalışmaya başlıyor. Bu sorunu eğer birazdan yapacağımız yöntemle sizin motorda elinizdeki akülerle çalışırsa motorunuzda bir problem yoktur. Akülerinizi değiştirmeniz gerekecektir. Hatta mümkünse daha yüksek amperli bir akü kullanmanızı öneriyorum. Eğer bu yapacağımız işlemle motorunuz çalışırsa. Şimdi ilk başta şöyle trafomu takıyorum. Trafo masa altında, aynı zamanda aküm de masa altında, çünkü burada kamera açısında olmuyor ve fazla yer kapladığı için masa altında duruyor. Bunun yerine size şöyle voltajını göstererek işlemimizi uygulayacağız. Ölçü aletimi alıyorum. Trafomdan gelen voltajı sizlere göstereceğim. Şöyle ölçü aletimi şuraya alarak görmüş olduğunuz gibi dört nokta yedi volt alternatif akım. Şurada A C yazdığını görebilirsiniz. Şöyle alternatif akım. Şurada A C yazdığını görebiliyorsunuzdur umarım. dört nokta on volt, yani dört volt gibi bir voltajı şu trafoya uygulayarak alternatif olması gerekiyor. Eğer alternatif olmasa voltajı yükseltemez. Yükseltemediği için yani direkt zorluk uygular trafoya, tam tersi trafoyu ısıtır, voltajı yükseltmez. Siz eğer yirmi dört volttan çalıştırmak istiyorsanız bir bisikletinizi, dediğim gibi trafoya bir sürücü devresi yaparak on iki volta takarsanız on iki voltu buradan kırk sekiz volt gibi bir voltajlara yükseltmeniz yetecektir. Şimdi hemen çalıştırdım. Kondansatörümüzün köprü diyotuna bağlıyoruz. Köprü diyot yapıyoruz ve bu şekilde kondansatörümüzü şarj edeceğiz. Kondansatörümüzün eksisi normal bizim sürücünün eksisine birleşik olacak. Eğer olmazsa devre kendisini tamamlayamaz ve sürücü çalışmaz. Artısını da bağlayacağız ama artısını bağlamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Akümden gelen voltajı göstereceğim.
Şu, şu an trafo çalışmasın çünkü yüksek bir voltaj olduğu için elimizi getirip götürüyoruz. Her an çarpılabiliriz. Çarpılmak istemiyorum. Probumuzun eksisini ortak, hatta eksiği yani bağlıyoruz. Akümden gelen voltajı şöyle sizlere göstereceğim. Akümden gördüğünüz gibi şu şekilde kablom çıktı. Gördüğünüz gibi on iki nokta doksan. Yani şu anda tam şarj halinde on iki nokta doksan civarı bir voltaj geliyor. Şimdi artımızı da bağlıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an akümün voltajı on üç civarı. Şöyle yükseldi çünkü kondansatör sürücüye bağladığımız anda içinde kondansatör olduğu için ani bir deşarj akımı oldu. Şu an on iki nokta doksana tekrardan döndü. Yani bu tamamen yanılma olayı oluyor. Şimdi kondansatörümüz de bağlı. Artı kablomuz burada. Şimdi ölçü aletimizin eksisini güç ünitesinin ortak eksisine bağlıyorum. Ölçü aletini burada görmenizi istiyorum. Gelen voltajı görünüyordur umarım. Kondansatörün içindeki voltaja bir bakalım. Gördüğünüz gibi D C sıfır nokta sekiz yüz milivolt. Yani daha henüz bir volt civarında bile değil. Şimdi şuradaki kablomuzu alıyoruz. Trafomuz şöyle görünür açıda olsun. Ve kablom fişimizi prize takıyoruz. Trafomuzun çalışması için. Evet, şu an gördüğünüz gibi D C sekiz yüz milivolt civarlarında. Şöyle trafoyu açtığımda gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükselecektir. Şöyle sabit durmasını sağlıyorum. Gaz kolumuz şu anda açtım. Bakın. Şu an gaz kolunu açamıyorum. Şöyle iyi açıya alayım. Motor şurada. Sizin de görebileceğiniz açıda olsun. Trafomuz dediğim gibi küçük olduğu için yetersiz bile kalıyor. Bakın şu an elli voltlara geldi anda bağlıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Gördüğünüz gibi kırk üç volta düştüğünde motor kendisini kapattı. Burada tamamen anlatmak istediğim olay bu. Bakın elli dört voltlarda. Şimdi çalıştırıyorum. Bekliyorum elli dört voltlara düşmesini. Evet. Tekrardan kontak kablosundan ayırıyorum. kırk iki. Dediğim gibi trafo yetersiz olduğu için voltajı yani kaldıramıyor. Bakın şu an elli üç. Gördüğünüz gibi kırk dört voltlara düştüğünde devre kendisini kapatıyor. Şimdi sizlere daha iyi anlatabilmek için trafomu değiştireceğim. Biraz büyük bir trafo kullanırım çünkü bu trafo yetersiz kalıyor. Şöyle bir trafom var. Bu yetecektir. Şöyle kondansatörü şu görmüş olduğunuz alternatif akım ucuna takıyorum. Yani köprü diyotlara bağlıyorum. Bu şekilde voltaj D C'ye çevirerek kondansatörü şarj edeceğiz.
Olayımız tamamen bundan ibaret. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki trafo kondansatörü daha çabuk dolduracaktır. Şöyle dört voltluk kablolarımızı tekrardan bağlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi elli bir, altmış, yetmiş hızlı hızlı yükseldi. Şimdi bunu çıkarıyorum. Kontağa bağlayacağım. Şöyle ölçü aletini çıkaracağım. Ölçü aletini elimle tutacağım. Çünkü burada birazdan daha iyi anlayacaksınız neden böyle yaptığımı. Şimdi dört voltluk voltajımızı şöyle görünür açıda olsun trafoya uyguluyorum. Ve yükselmesini bekliyorum. Yükseldiği anda zaten motor kendisi çalışacaktır. Evet, seksenli voltajları çıktı. Şimdi kablomu çektim. elli beş voltlara düştüğünde çalışmasını umuyorum. Ama şöyle göstereyim. Bir elimle şuradan tutayım. Bir elimden de gaz kablosunu açıp kapatayım. Şöyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda çalışır durumda. Çalıştığı anda tekrardan trafoyu bağlayacağım. Yani şunu şöyle tutacağım. Çalışmasını bekleyeceğim. Biraz bekliyorum. Kondansatörün şarj olmasını bekliyorum. Açık şu anda. Çekiyorum. Kondansatör deşarj olacaktır. elli voltluk gibi bir voltaja ulaşacaktır. Bu esnada tekrardan açtığımda motor çalışacaktır. Evet, çalıştığı anda tekrardan, tabii bunu biraz hızlı yapmam gerekiyor. Evet, çalıştı. Şu an çalışır esnada şöyle voltajını göstermek istiyorum. Akümden gelen voltajı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi on üçlü bir voltaj var. Evet, motorumuz durdu çünkü buraya dokunduğumda kabloları iyi bağlamadığım için bir çıkış oldu. Şimdi tekrardan çalıştıracağım ve sizlere akümden gelen voltajı göstereceğim. Evet, şu an çalışır durumda. Bağlıyorum. Şimdi akümden gelen voltajı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi on iki nokta yetmiş. Şu an yüke bağlı olduğu için bayağı da güçlü çalışıyor. Tutamıyorum. Durdurmak istiyorum ama durduramıyorum. Şimdi işi dostlar biraz daha abartacağım. Nasıl abartacağım? Şöyle abartacağım. Şunu sökelim.
Durmasını bekliyorum. Durmuyor da. Kondansatör şarj olduğu için. İşi abartacağım derken size videonun başında üç voltluk bir pille de çalışabileceğini söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Söylediğimi hatırlıyorum. Söylemediysem de şimdi söylemiş oldum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi üç voltluk bir lipo pilim var. Yaklaşık bin miliamper gücünde bir lipo pilim var. Şimdi şunu devreye bağlıyorum. Eksiği bağlıyorum. Diğer hiçbir eksi kabloyu çıkarmıyorum. Yani akümün eksisi de bağlı şu anda aynı zamanda. Bunları sökmeye gerek duymuyorum. Birazdan on iki voltla da çalıştırabiliriz. Hemen pilimin voltajını kontrol ediyorum. üç nokta altmış beş. üç nokta elli altı pardon. üç voltluk bir voltajımız var. Şimdi bunu bağlayacağız. Ve üç volttan dahi bu motoru çalıştıracağız. Çok ilginç. Ben çok merak ettim çalışacak mı acaba diye. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bağlantılar net görünüyordur umarım. Şu şekilde eksisi şasiye değmesin. Şu an çalıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi şu an çalışıyor. Şu an tamamen pilimin voltajıyla çalışıyor. Şöyle bağlantılara koparmadan şöyle voltajını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç nokta iki voltluk bir voltajla, şöyle daha net açıya alayım. üç nokta iki voltluk bir voltajla motorumuz çalışıyor. Şöyle şurada görünüyor. Şimdi aslında şöyle bir şey merak ettim. Şimdi biz bunu üç volttan dahi çalıştırabiliyoruz. Gücü gayet yerinde, tutamıyorum. Şu tam durdu derken durmuyor da şöyle elimi göstereyim. Gördüğünüz gibi şuradan bayağı bir sıyırdı. Şimdi ben diyorum ki acaba bu motorun sargılarını değiştirerek üç voltluk bir motor yapabilir miyiz? Böyle bir şey yapmak istiyorum. Ama çok da emin olamadım. Bunun için sizlerden yorumlardan bekliyorum. Yapıp yapmayacağımı sizler karar verin. Eğer yapmamı isterseniz yorumlardan belirtebilirsiniz. Sürücüyü hiç değiştirmeden tekrardan şuna bir devre yapacağız trafoya. Sabit elli volta tutacak. Ve motorumuz sürekli çalışacak. Bir yirmi otuz tane üç voltluk pille de motoru götürebiliriz. Sadece burada gerekli olan şey hızını biraz arttırmak. Motorumuz tamamen güçlü bir şekilde çalışıyor zaten. Eğer böyle bir şey yapmamı istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Şöyle pilimi çekiyorum çünkü aşırı deşarj oldu. <laughs> İnanılmaz bir şey oldu. üç voltlukla kırk sekiz voltluk motoru çalıştık. Valla bana biri böyle bir şey söyleseydi ben inanmazdım. Ama oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.